Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde canlı gruplarının genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Bilim insanları canlıları gruplandırırken farklı özelliklerini göz önünde bulundurarak farklı farklı gruplara ayırmışlardı. Bunlardan daha önceki derslerimizden bahsetmiştik. Şimdi baktığımız zaman değerli arkadaşlar, canlı gruplarının özellikleri incelenip sınıflandırırken bunlar yıllar boyunca farklılık gösterebilmektedir. Bunun sebepleri incelendiğinde canlıların ve sınıflandırma basamaklarında incelenen diğer canlı gruplarının değişen ve gelişen özellikleri bu bilim dalında bu şekilde değişmesine neden olmuştur. Baktığımız zaman örneğin hücre duvarına sahip olan ve belirli bir yere tutunarak yaşayan mantarlar daha önce bitkiler aleminde incelenirken bazı özellikleri şu an farklı bir şekilde sınıflandırıldığından dolayı ayrı bir alem olarak günümüzde incelenmektedir. Baktığımız zaman günümüzdeki sınıflandırma sisteminde canlıların prokaryot ve ökaryotlar olmak üzere iki gruba ayrıldığını görüyoruz. Prokaryotlarda bakteriler ve arkeler incelenirken ökaryotlar grubunda protistler, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar incelenmektedir. Genel olarak şöyle bir baktığımız zaman protist aleminde yer alan canlılar kamçıllar, kökayaklar, sporlar, silliler, algler ve cıvık mantarlar. Mantarlar ayrı bir alem. Bitkiler içinde de damarsız bitkiler ve damarlı bitkiler. Hayvanlar aleminde de omurgasız hayvanlar, ilkel kordalılar ve omurgalı hayvanlar olmak üzere 3 farklı grubun olduğunu göreceğiz. İlk canlı grubumuz Protista'da yer alan bakteriler. Bu canlılara baktığımız zaman burada 3 farklı bakteri türü gözlenmekte. Bunlar şekil olarak her ne kadar birbirlerine benzeseler de birçok özellikleri bunları birbirinden ayırmamıza yetmektedir. Bakteriler dünyada sayısı en fazla olan canlı grubudur. Ve bakterilerin yaşadığı yerlere baktığımız zaman bunlar toprakta, tatlı ve tuzlu sularda, canlı vücudu ve ölen organizmaların üzeri gibi birçok değişik ortamda yaşayabilmektedir. Serbest olarak yaşayan canlılara faydalı türleri bulunduğu gibi bazı bakteriler ise canlılara zarar vermekte, hastalıklara neden olabilmektedirler. Bakteriler laboratuvar şartlarında incelenirken basit kültür ortamı denen ortamlarda rahatlıkla çoğaltılıp incelenebilmektedir. Bir bakterinin yapısını inceleyecek olursak, bakteriler Hücre yapısı olarak prokaryot olduklarından dolayı çekirdek ve zarlı organel bulundurmamaktadırlar. Bütün bakterilerde hücre zarı, sitoplazma, ribozom, hücre duvarı, DNA ve RNA bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, organel olarak burada sadece ribozomdan bahsetmekteyiz. Diğer organel çeşitleri olan koful, mitokondri, endoplazmik retikulum ve diğer zarlı organellerden herhangi birisi bakterilerde bulunmamakta ve aynı zamanda zarsız organellerden de sadece ribozom bulunmaktadır. Bazı bakteri türlerinde burada saydığımız özelliklerin yanında kapsül, sil, klorofil molekülü ve mezozom gibi yapılarda bulunabilmektedir. Dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, bunlar yapılar olarak isimlendirilmekte. Mezozom bir organel değildir. Kapsül herhangi bir organel yapısında değildir. Evet, baktığımız zaman bakterilerde bulunan tek organel olan ribozomun ökaryotlara göre daha küçük yapılı olduğunu görmekteyiz ve aynı zamanda ribozomun içerdiği proteinin de ökaryotlardan farklı olduğu anlaşılmıştır. Sitoplazmalarında zarla çevrilmiş bir organel bulunmadığı için çekirdek, mitokondri ve kloroplast gibi organellerde ve yapılarda yer alan metabolik olaylar sitoplazmada bulunan enzimler yardımıyla gerçekleştirilmektedir. Baktığımız zaman Golgi'nin salgılama olayları veya mitokondride gerçekleşen solunum olayları veya kloroplastta gerçekleşen fotosentez olayları gibi birçok metabolik olayın bakterilerde sitoplazmasında dağınık olarak bulunan enzimler sayesinde yapılabildiğini görmekteyiz. Prokaryotlarda zarlı bir organel bulunmamakta, ancak hücre zarının içe doğru oluşturduğu kıvrımlar birçok metabolik işlevi yerine getirebilmektedir. Örneğin oksijeni solunum yapan bazı türlerde mezozom ismi verilen yapı bulunmakta veya fotosentez yapan bakteri türlerinde tilakoid zarlar yine fotosentez olayının gerçekleştirilmesini sağlamaktadır. Bakterilerin genomları, yani kalıtsal materyalleri bakıldığı zaman arkadaşlar sitoplazmasında yayıldığı gözlenmiştir. Ökaryotlarda ise bu genomun bir zarla çevrilmesi sonucu oluşmuş çekirdek yapısı gözlenmektedir. Demek ki bakterilerde DNA bulunmasına karşın herhangi bir çekirdek yapısı gözlenmemekte, DNA sitoplazmada serbest olarak bulunmaktadır.
Evet, genomları arkadaşlar bakterilerin ökaryotlara göre çok daha küçük ve daha basit yapılıdır. DNA'ları üzerinde ise az miktarda protein bulunmaktadır. Bakterilerin sitoplazmasında bu ana DNA'nın dışında plazmit adı verilen daha küçük yapıda DNA'lar bulunmaktadır. Bu DNA parçaları da halkasal yapıdadır. Sadece birkaç genden oluşan bu DNA'lar hücreye özel koşullar için gerekli genleri sağlayarak canlıya avantaj kazandırmakta ve farklı ortamlara uymasında yardımcı olmaktadır. Örneğin antibiyotiklere veya çeşitli kimyasal maddelere karşı direnç sağlanmasında bu sözü geçen plazmitlerimiz etkili olmaktadır. Peki bu plazmitler bir bakteriden diğer bir bakteriye aktarılabilmekte midir? Değerli arkadaşlar, konjugasyon ismini verdiğimiz olay ile plazmitler burada gördüğümüz gibi bir bakteriden diğer bakteriye rahat bir şekilde aktarılabilmektedirler. Bu özel olayın ismi konjugasyondur. Tüm bakterilerde hücre zarının üzerinde hücre duvarı dediğimiz çeper yapısı bulunmaktadır. Çeperin bitkilerde ve mantarlarda yer aldığını da unutmayalım. Buradaki çeper ise bitkilerde gözlenen selüloz çeperden çok çok farklılık göstermektedir. Hücre duvarı peptidoglikan adı verilen kısa polipeptit zincirleriyle şeker polimerlerinden oluşan çok özel bir maddeden yapılmıştır. Yapısı türlere göre bazı farklar göstermektedir ve prokaryotların çoğunda hücre duvarının dışında yer alan kapsül ismi verilen yapışkan bir tabaka daha bulunmaktadır. Çeper yapısı bütün bakterilerde gözlenirken kapsül ise ancak bazı bakteri türlerinde bulunmaktadır. Kapsül organizmaların yüzeylere yapışmalarını ve ayrıca organizmaların ortam şartlarına karşı daha dirençli olmalarını sağlamaktadır. Bazı bakterilerde ise pilus ismi verilen yüzey çıkıntıları bulunmakta. Pilus ismi verilen yapılar bakterilerin yüzeylere ya da başka bir bakteri yapışmasında etkili olmakta. Bazı pilus türleri ise konjugasyon dediğimiz gen aktarımı olayında bakterilerde görev almaktadır.
Bir bakteri incelediğimiz zaman yapısında kamçıya rastlayabiliriz. Peki kamçının görevi nedir? Bakteriler aktif olarak kamçıyla hareket edebildikleri gibi pasif olarak ortamda da taşınabilmektedirler. Burada gördüğümüz bakterideki kamçı bu bakteriye aktif hareket etme özelliği sağlamaktadır. Endospor denilen özel bir oluşum ile bakteriler kötü ortam şartlarından etkilenmeden uzun zaman boyunca canlılıklarını sürdürebilmekte, ortam şartlarının normale dönmesi sonucunda ise tekrar eski durumlarına kazanabilmektedirler. Bu özel durum bakterilere ne sağlamaktadır? Endospor oluşumu sonucunda yüksek sıcaklık, kuraklık, tuzluluk, pH değişimi gibi ortamın ekstrem olması durumlarında endospor oluşturulmakta ve kendilerini koruma altına almaktadırlar. Bu oluşuma endospor denilmektedir. Endospor oluşumu sırasında bakteri ana hücre kromozomunu kopyalar ve kopyalardan bir tanesini dayanıklı bir duvar ile kuşatarak endospor oluşturmaktadır. Yani bizim burada gördüğümüz ana hücre kromozomu dediğimiz yapı bir yerde tamamen koruma altına alınmaktadır. Olumsuz koşullarda ana hücre parçalansa bile koruma altına alınan bu hücre kromozomu varlığını sürdürmekte ve daha sonra ortam şartlarının uygun olması durumunda tekrar eski haline gelmektedir. Peki ortam şartları kötü olduğu zaman metabolizma hızı ne olmaktadır? Değerli arkadaşlar, endospor halindeki bir bakteri incelendiği zaman metabolizma hızının en düşük seviyede olduğu gözlenmektedir ve bu da bazal metabolizma olarak isimlendirilmektedir. Endosporlara bakıldığı zaman su kaybından dolayı yoğunluğunun çok fazla olduğu, ozmotik basıncının yüksek olduğu gözlenmektedir. Endosporlar 300 derece sıcaklığa kadar dayanabilmekte ve daha sonra ortam koşulları uygun hale geldiğinde burada gözlemlediğimiz endospor normal bir bakteri haline gelerek canlılığını devam ettirebilmektedirler. Bakterilerin sınıflandırılmasında 4 farklı kriter göz önünde bulundurulmuştur. Bunlardan bir tanesi oksijen kullanma durumu, bir diğeri beslenme şekli, bir diğeri gram boyasına göre boyanıp boyanmaması ve bir diğeri de sahip olduğu şekildir. Şimdi bu kriterlere göre yapılmış sınıflandırmamızı inceleyelim. Oksijen kullanıp kullanmama durumuna göre bakteri incelediğimiz zaman bunlardan birinci grubumuz zorunlu anaerob bakteriler. Bu bakteriler oksijen kullanmadan Oksijensiz solunum yaparak enerji üretmektedir. Bundan dolayı arkadaşlar oksijenli solunumla üretilen karbondioksit ve su atık maddeleri yerine etil alkol, laktik asit, asetik asit gibi değişik son ürünler oluşturmaktadır. Bir tüp içerisine bırakıldığı zaman anaerob bakterilerin tüpün dip tarafında toplandığı gözlenmektedir. Buradan dolayı arkadaşlar bu canlılar yine doğada incelendiğinde toprağın dip kısımlarında, göllerin, denizlerin en dip kısımlarında, yani oksijenin ulaşmadığı kısımlarda incelenebilecektir. Fakültatif bakteriler ismini verdiğimiz bakteriler ise farklı ortamlara değişik şekilde adapte olabilmektedirler. Bunlar hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yapabilen bakterilerdir. Bakıldığı zaman tüplerde bütün her tarafa yayılmış olarak görülebilir veya bazı türlerde olduğu gibi dibe çökmüş bir şekilde fazlalık var ama yine tüpün her tarafında var. Bazılarında ise tüpün her tarafında bulunmasına rağmen üst kısımda bir birikme gözlenebilmektedir. Burada gördüğümüz birinci tüpte bulunanlar geçici aerob, burada gördüklerimiz ise ikinci tüptekiler geçici anaerob olarak isimlendirilmektedir. Bu canlılar yine doğada incelendiğinde toprağın ve suların hemen hemen her katmanında rastlanabilmektedir. Zorunlu aerob bakteriler dediğimiz grup ise sadece oksijenli solunum yapabilen ve oksijenin olmadığı ortamlarda canlılığını sürdüremeyen bakteri grubudur. Bir tüp içerisinde incelendiği zaman tüpün üst bölümünde toplandıkları görülecektir. Peki oksijenli solunumla ilgili enzimleri bakteriler nerede bulundurmaktadırlar? Ökaryot canlılarda mitokondri dediğimiz organel içinde bulunan enzimlerin benzerleri bu canlılardaki mezozom ismi verilen yapı üzerinde bulunmaktadır ve bu enzimler ETS elemanları ile birlikte çalışarak oksijenli solunum yapıp ve ATP üretilmesinde etkili olmaktadırlar. Beslenme şekillerine göre bakteriler incelendiğinde bakterilerin iki gruba ayrıldığı görülecektir. Bunlardan bir tanesi ototrof bakteriler dediğimiz besinlerini kendisi üretebilen bakteri grubudur. Fotosentez veya kemosentez yolu ile İnorganik maddeleri kullanıp organik besin üreten bakteriler ototrof bakteri olarak isimlendirilmektedir. Değerli arkadaşlar, ototrof bakteri denildiği zaman her ne kadar aklımıza fotosentez olayı gelse de kemosentezle de besin üretebileceği aklımızdan çıkmamalıdır. İnorganik maddeleri kendileri üretemeyen bakteriler karbondioksit, H2S ve H2 gibi maddeleri ortamdan hazır olarak almak zorundadırlar. Fotosentetik bakteriler incelediğimiz zaman mikroskop altında bu bakteriler yeşil gözükecektir. Yeşil gözükmesinin sebebi bulundurduğu klorofil molekülleridir. Peki fotosentez yapan bakteriler enerji kaynağı olarak neyi kullanmaktadırlar? Fotosentetik bakteriler gereken enerjiyi güneş ışınlarından sağlamaktadır. Sitoplazmalarında bulundurdukları klorofil molekülüyle fotosentez yapmakta ve bu şekilde besin sentezlemektedir. Kloroplast organeli tarafından gerçekleştirilen metabolik olaylar bakteriler grubundaki canlılarda kloroplast gibi bir organel içinde değil, sitoplazmada serbest olarak bulunan moleküllerle gerçekleştirilmektedir. Bu gruba baktığımız zaman siyanobakteri, Türkçe'ye çevrilmiş haliyle mavi yeşil algler fotosentetik bakterilere bir örnek oluşturmaktadır. Siyanobakteriler fotosentez tepkimelerinde bitkilere benzer şekilde serbest oksijen çıkaran tek gruptur. Genel olarak bol miktarda klorofil içeriklerinden yeşil renk görünmelerine karşın bazılarında bu yeşil rengin baskılanmasına yol açan fikosiyanin dediğimiz mavi renk pigmenti bulunduğu için mavi renkte görünebilmektedirler. Siyanobakteriler aynı zamanda havanın serbest azotunu bağlayarak toprağın azot bakımından zenginleşmesine ve toprağın verimliliğinin artmasında önemli rol oynamaktadır. Kemosentetik bakterilere baktığımız zaman bu bakteriler klorofil içermemelerine ve güneş ışığı kullanmamalarına rağmen kimyasal enerjiyi kullanarak yine besin sentezi yapabilmektedirler. Ortamda bulunan kükürtlü, demirli veya azotlu bileşikleri oksitleyerek bu oksitleme sonucunda elde ettikleri enerji kullanmaktadırlar. Işık enerjisi kullanmadıklarından dolayı klorofil molekülü bulundurmamaktadırlar. Madde devirlerinin önemli görevleri vardır ve azot döngüsünde hatırlayacağımız nitrit ve nitrat bakterileri kemosentetik bakterilere örnek bakterilerimizdir. Beslenme bakımından ikinci grubumuz heterotrof bakteriler. Bu bakteriler dış ortamdan besin almak zorunda olan bakteri grubudur. Besin ihtiyaçlarına baktığımız zaman bunların iki grupta sınıflandırıldığını görmekteyiz. Bunlardan birincisi parazit bakteriler. Hücre dışı sindirim enzimleri içermediklerinden dolayı glikoz, amino asit ve yağ asidi gibi besin monomerlerini dışarıdan almak zorunda olan canlı grubudur. Bu canlılar polimer yapısında olan besin maddelerini dış ortamdan alıp kullanamamaktadırlar. Hastalık yapan türlerine patojen bakteriler denilmektedir. Patojenler endotoksin veya egzotoksin adı verilen zehirler oluşturarak hastalıklara neden olabilmektedirler. Bu bakteriler antibiyotiklerden etkilenmektedirler. Antibiyotik nedir dediğimiz zaman, antibiyotikler hastalık yapan mikroorganizmaların üremesini engelleyen veya bu canlıları yok edebilen maddelerdir. Tetanos, verem, difteri, şarbon, solunum yolu enfeksiyonları, kolera, zatürre gibi hastalıklar parazit bakterilerin etkisiyle bizlerde oluşan hastalıklardandır. İkinci grubumuz saprofit bakteriler. Ölen organizmaların veya canlı artıklarında bulunan organik bileşikleri parçalayarak inorganik bileşikleri ayıran bakterilerdir. Bu sayede hem kendileri için gereken besin ve enerji elde etmekte hem de toprağın inorganik maddeler açısından zenginleşmesini sağlamaktadır. Hücre dışına sindirim enzimleri salgılayan bu bakteriler sindirilen organik besinleri içeri alarak yaşamsal faaliyetlerinde kullanmaktadır. Bu bakteriler doğada serbest olarak veya çeşitli canlılarda ortak yaşam birliktelikleri kurarak farklı şekillerde yaşayabilmektedir. Üçüncü bir sınıflandırma kriterimiz olan gram boyasıyla boyanıp boyanmama özelliğine göre bakteriler incelendiği zaman iki farklı grup olduğunu görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi gram boyayla boyanan ve gram pozitif olarak isimlendirilen bakteriler, bir diğeri ise gram boyasıyla boyanmayan ve gram negatif olarak isimlendirilen bakterilerdir. Gram pozitif bakteri incelendiği zaman hücre duvarında bulunan peptidoglikanın fazlalığından dolayı boyanabilen bakteriler olduğunu görmekteyiz. Resimlere bakıldığı zaman mikroskoptan alınan resimler, şurada hücreler gözlenmekte. Aralarda gözlenen bakterilerin ise mor bir renkte boyandığı gözlenmektedir. Mor renkte boyanmak bu bakterilerin kapsül yapısının olduğunu göstermekte ve gram pozitif olarak isimlendirilmektedir. Gram negatif bakteriler incelendiği zaman burada boyanma olmadığı ve boyanma olmadığından dolayı az önce gördüğümüz mor renkli bakterilerin çok açık pembemsi renkte gözüken bakterilerden farklılık gösterdiğini görmekteyiz. Bu bakterilerde az miktarda peptidoglikan bulunmakta. Peptidoglikan tabakasının üzerinde lipopolisakkarit bir tabaka bulunmakta ve boyanma özelliği gram pozitiflerden farklılık göstermektedir. Bir diğer kriter olan şekillerine göre bakteriler incelendiği zaman bunların da 4 grupta incelendiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi yuvarlak bakteriler dediğimiz koküs bakterilerdir. Bu bakteriler tek tek bulunabilecekleri gibi koloniler halinde bulunabilmekte ve bu farklı hastalıklara yol açabilmektedirler. Menenjit ve ateşli romatizma gibi hastalıklara bu bakteriler neden olabilmektedir. Buradaki resme baktığımız zaman iki tane bakteriden oluşan mini bir koloni gözükmekte ve bunlar Diplococcus, yani iki tane yuvarlak bakteriden oluşan koloni olarak isimlendirilmektedir. Yuvarlak bakteriler yan yana dizilerek uzun zincir oluştururlarsa isimlendirilmesi Streptococcus olarak yapılmakta. Burada gördüğümüz gibi üzüm salkımına benzer şekilde gruplanırsa bunlar da Staphylococcus olarak isimlendirilmektedir. Bir diğer bakteri grubumuz şekli çubuk şeklinde olan ve Bacillus olarak isimlendirilen bakteri grubumuz. Bu bakterilerin enleri boylarından daha fazladır. Verem, tifo, tetanoz gibi hastalıklara da neden olmaktadırlar. Bir diğer grubumuz spiral şeklinde olan ve spirillum olarak isimlendirilen bakteriler. Buradaki şekilde gördüğümüz gibi veya şurada tek bir tanesi net bir şekilde gözlenmekte ve bunlar kıvrımlı spiral şeklinde bir yapıya sahiptir. Frengi gibi hastalıkların nedeni de spirillum bakterilerdir. Bir diğer grubumuz şekil olarak virgüle benzetilen bir bakteri grubu. Virgül şekline sahip olan bu bakteriler kolera hastalığına neden olmaktadırlar. Buradaki şekil yine incelendiği zaman burada bakterinin bir virgüle benzediği gözlenmektedir.
Bakterilerde üreme durumu incelendiği zaman bunların eşeyli veya eşeysiz şekilde çoğalabildiği gözlenmektedir. Eşeysiz üremeye bakıldığı zaman eşeysiz üreme bütün bakterilerde görülmekte ve bu çoğalma şekli ikiye bölünme şeklinde basitçe gerçekleşmektedir. Bölünme süresi ortalama 1-3 saat arasında olabileceği gibi bazı bakterilerde bu süre 20 dakikaya kadar inebilmektedir. Eşeysiz üreme ile bakterilerde birey sayısı artışı gerçekleşirken ancak kalıtsal çeşitlilik sağlanmamaktadır. Eşeyli üremeye bakıldığı zaman eşeysiz üremedeki kalıtsal çeşitliliğin bu olayıyla sağlandığı gözlenecektir. Bakterilerde görülen eşeyli üremeye konjugasyon denilmektedir. Bakterilerin konjugasyonunda iki bakteri arasında bir sitoplazmik bağlantı kurulmakta ve daha sonra iki bakteri arasında gen aktarımı gerçekleştirilmektedir. Burada aktarılan gen tek yönlü olarak ilerlemekte ve daha sonra bu bakteriler birbirinden ayrılmaktadır. Peki bunun sonucunda ne olmaktadır? Değerli arkadaşlar, konjugasyon sonunda bakteri sayısında herhangi bir değişim yaşanmazken kalıtsal çeşitlilik ise artmaktadır. İki bakterimiz vardı, ayrıldı. Yine bakteri iki tane ama incelendiği zaman bunlar da kalıtsal çeşitliliğin arttığı gözlenecektir. Konjugasyonun yanı sıra transformasyon ve transdüksiyon olayları ile de gen aktarımı gerçekleştirilmektedir. Ortadan gen alınması transformasyon olarak isimlendirilmiş, virüsler aracılığı ile bakteriler arasında gen transferi yapılması ise transdüksiyon olarak isimlendirilmiştir. Transformasyon ve transdüksiyon sayesinde farklı türlerde incelenen bakteriler arasında gen aktarımı sağlanmaktadır. Şimdi gelelim örnek sorumuza. Siyanobakterilerle ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur denilmiş. Bilgilerimize bakalım. Sitoplazmalarında klorofil ve fikosiyanin pigmentleri vardır. Fotosentez yapabilirler ve bu pigmentler vardır. Havanın serbest azotunu kullanabilirler. Doğru bir veri. Heterotrof beslenen türleri bulunur. Bunların sitoplazmalarında klorofilleri bulunmakta, besinleri kendisi sentezlemekte ve bundan dolayı heterotrof olarak beslenmeye gerek duymamaktadırlar.